Kıymetli dostlarım, merhaba. Ee, birkaç zamandır böyle internette, YouTube'da, Instagram'da falan Ankara'da bir e, Gölbaşı Yağlı Pınar köyünde terk edilmiş bir cami e, olduğundan haberdardım. Başka arkadaşların yaptığı yayınları falan gördüm. Ee, hoşuma gitti. Bir de ben kendimi görmek istedim. Ee, onun için geldim. Ee, şu anda Gölbaşı, Ankara Gölbaşı'nda Yağlı Pınar Köyü'nün camisinin bahçesindeyim. Ee, bir gezelim, bir bakalım içinde ne var ne yok birlikte dışarıdan taraya taraya geçelim. Yani şöyle karşıdan baktığınız zaman çok bizim Ankara ve Türk mimarisine yatkın gibi durmuyor. Girmeden önce şunu göstereceğim. Ee, bu bir tabut kalıntısı. Buradaki vatandaşlar camiden kalma tabutlardan bir tanesini yakıp burada ısınmışlar. Şöyle devam edelim arkaya doğru. Her zamanki pejmürdelik burada da var. Caminin içine doğru gidelim. Ee, çok fazla köyün tarihçesini kurcalamadım. Açıkçası direktman camiye odaklandım. Şimdi ben de sizle beraber gireceğim içeriye. Ee, şöyle bir kapımız var. Karşıdan bakalım. Pencere girişlerine. Selamlığına gireceğiz şimdi. Caminin. Evet. Bizi şöyle bir alan karşılıyor. Üst kata hanımlar mahfeline çıkan bir merdiven var. Sağlı sollu iki tane yazı var. Ee, Salih Caner İstanbul'u diye bir yazı burada. Bir de burada Süleyman Namlı Eskişehirli ve hemen tepemizde de bir tabut. Görüyorsunuz. Biz buna sal diyoruz. Yani üstü açık şekilde cenazenin mezarlığa kadar taşındığı parça. Şöyle camimizden içeriye doğru bir girelim. Bakalım ne var ne yok. Yani görsel kalitesi gerçekten çok yüksek. Ee, keşke devam etseymişti yaşamaya diyelim. Şöyle bir başlayalım şuradan. Burada bir hurma ağacımız var. Burada Fatiha suresinin e, birinci kısmı Elhamdülillahi Rabbil Alemin diye e, başlamış. Şurada Ya Hafız yazıyor. Şimdi Ya Hafız demek, hafız deyince hani Kur'an-ı Kerim ezbere okuyan kişiler gelmesin aklınıza, hafız koruyucu anlamına gelir. Muhafızdan geliyor. Şöyle devam edelim. İçeriği detaylı şekilde inceleyeceğim. Caminin kitabesi burada.
Sahibül Hayrat ve Hasenat Kafkasya muhacirlerinden Karaçaylı İbrahim Karaçaylı İlyas Bayçorba bir Ramazan'da açılışını yapmış caminin, böyle yazıyor. Üst katında, yani üst tarafında ve ma erselnake illa rahmetelil alemin. Biz seni alemlere rahmet alasın diye gönderdik ayeti mevcut. Şimdi mihrap bölgesine gelelim. Bakın kandil var. Ben size daha önce kandil olayını anlatmıştım. Ahiret hayatının aydınlık içinde geçmesini sembol eden bir detaydır kandiller. Burada güzel bir kılıç var. Bunu ben şöyle yorumladım. Ee, caminin yaptıranların Kafkas kültürlü olmasından kaynaklı belki geliyor olabilir bu kılıç. Üzerinde kelime-i tevhid yazılı. Hemen şöyle göstereyim.
Ee, buradaki ayet-i kerime çok özel. Peygamber Efendimizin beni yaşlandırdı dediği ayet kurtuluş doğruluktadır. Altında da Hicri bin dokuz yüz kırk dört kırk üç denk gelen bir şey var. Ee, tarih var. Burada e, sene bin dokuz yüz kırk dört'e tarihlenen bir e, güzel ayet-i kerime var. Peygamber Efendimizin beni yaşlandırdı dediği Hud yüz on üç. Onun da hemen üzerinde e, güzel bir nasihat var. Demiş ki, e, Türkçesini okuyayım direkt. Önce kendine öğüt ver, ibret alırsan diğer insanlara öğüt ver anlamına gelen bir nasihat yazar üst tarafta sevgili dostlarım.
Ama burada çok önemli bir şey var. Rivaül Hamd. Bu ahiret gününde Peygamber Efendimizin müminleri altında toplayacağı sancağın tasviridir. Çok özel bir e, detay benim için. Ama çok güzel detaylar var yani. Muhteşem bir şey ya. Çok hoşuma gitti. Yani yolunuz düşerse e, Yağlı Pınar köyüne şöyle bir girip görmenizi kesinlikle isterim. Böyle kısa, anlık, hazırlıksız bir e, çekim oldu. E, tamamen bir yol üstü e, hareketliliği oldu benim için ama burayı mutlaka gelip bir görün. Ankara'ya otuz beş kilometre mesafede e, kitabesinden anladığım kadarıyla Kafkas Türklerinin yaptırdığı bir cami ve ben çok beğendim. Hepinizin de gelip görmesini isterim arkadaşlar. Saygılar.